Merhaba sevgili kitap dostları. Mutlaka okunması gereken kitaplar serimizde bugün ikinci kitabımızı tanıtıyoruz. Benim kendi kütüphanemin de olmazsa olmazlarından, yine defaatle okuduğum, birçok konuda da bana ilham kaynağı olmuş bir kitap. Real Yayın Evi'nden çıkan N H Kleinbaum'un yazdığı Ölü Ozanlar Derneği. Bu kitabın da filmi var arkadaşlar. Robin Williams'ın muhteşem oyunculuğuyla izleyebileceğiniz, yine bunu da çok tavsiye ediyorum. Filmini de çok tavsiye ediyorum. Ee, aynı Baba e, kitabında olduğu gibi onun da filmi harikaydı. Bu Ölü Ozanlar Derneği'nin de filmi harika. Robin Williams da bu kitapta, bu filmde e, harikalar çıkarmış. Ama bizim konumuz e, kitap, e, mutlaka okunması gereken kitaplardan Ölü Ozanlar Derneği. Kitabın konusu şu arkadaşlar. Vermont, yani Amerika'daki bir eyaletteki e, disipliniyle, katılığıyla e, tanınan e, özel bir kolejdeki geçen hayatı okuyacağız genel anlamıyla. Buraya e, yeni bir İngilizce öğretmeni atanıyor. E, Bay Keating. Bu İngilizce öğretmeni daha önce de bu okuldan mezun e, olmuş bir kişi. E, bu sıra dışı bir öğretmen ve sıra dışılığını öğrencilere de aktarıyor. E, bu kitabın temel felsefesi e, Latince bir kelimeden, e, iki kelimeden oluşuyor. O da carpe diem, yani Türkçesine bugünü yaşa şeklinde çevriliyor ama sadece bugünü yaşadan kastedilen o anı yaşamaktan ziyade, en azından benim anladığım arkadaşlar, hayatınızı öyle anlarınızı öyle güzel yaşayın ki e, farklı bir kişilik ortaya çıkartın, farklı bir yaşam ortaya çıkartın. Herkesle basma kalıp fabrikadan çıkmış hayatlar yaşamayın. E, gönlünüzden ne geçiyorsa, içinizden ne geçiyorsa o şekilde bir hayat yaşayın diyor aslında kitabın temel felsefesi. Neden Ölü Ozanlar Derneği? Çünkü e, bu kolejde e, Robbie Williams'ın öğrenci olduğu zamanlarda, yani o Bay Keating'in öğrenci olduğu zamanlarda kurdukları bir dernek var. Ondan öğrencilerine bahsediyor. O öğrenciler de o derneği devam ettiriyorlar. Tabi burada bir kimlik bunalımı yaşanıyor. Öğrencilerin okulun baskıcı e, ve disiplini, katı disiplini ile bir tarafta e, ebeveynlerin, hocaların e, o Okul yüz yıllık bir okul. E, o geleneği devam ettirmek istiyor okul ve yönetimi. Aileler de keza aynı zihniyete sahip. Fakat e, öğretmen Bay Keating onlara farklı bir dünyanın kapılarını açıyor ve öğrenciler de o genç yaştaki, yani lise talebesi bunlar, o onların işte o okul, aile ve hocanın onlara çizdiği, açtığı yeni perspektifteki durumla gitgellerini, çelişkilerini, dramlarını e, okuyacağız. Okurken kendinizden bir parça bulabilirsiniz. E, gerçekten özümseyerek çok keyifle okuyacağınız, zaten dediğim gibi yüz kırk sayfa e, bir günde ya birkaç saatte bitirebileceğiniz, elinizden aldığın, elinize aldığınızda da hemen bitirebileceğiniz bir roman. E, size farklı bir bakış açısı kazandıracaktır. E, Carpe Diem'le alakalı olarak benim çok sevdiğim bir sözdür Carpe Diem'de. E, o anı yakalamayı, o günü yaşamayı ve o gün üzerinden geleceğe bir perspektif açmayı, perspektif sunmayı da gösteriyor kitap. E, ben çok keyif alarak okumuştum. E, size de tabii tavsiye ediyorum. Filmi de harikaydı. Dediğim gibi Robin Williams'ın harika bir oyunculuğu da söz konusu. Yine Baba kitabında olduğu gibi bu kitapta da birçok yerin altını çizdim ama birkaç tanesini sizlere okuyup e, tanıtımı bitirmek istiyorum. Onur, sadakat ve ödevlerin yerine getirilmesidir. Okuldaki anlayıştan bahsediyor. Disiplin, ebeveyne, öğretmenlere ve müdüre duyulan saygıdır. Disiplin insanın içinden gelir diyor. Yine bu okuldaki bakış açısını yansıtması açısından önemli. Yetkinlik çok çalışmakla elde edilir. Yetkinlik başarının anahtarıdır. Bu yalnızca okulda değil, her koşulda geçerlidir diyor ve eğer bir insan düşlerinin yönetiminde gizlice ilerlerse bir gün hiç beklenmedik bir anda başarıyla buluşur diyor. Bu ve bunun gibi birçok şeyi altını çizebilirsiniz kitap okurken. Ben bayağı yeri çizdim. E, hayatımda benim önemli kitaplardan bir tanesidir. Yer etmiş önemli kitaplardan bir tanesidir. Özellikle genç arkadaşlarıma mutlaka, yani tam kendine bir yol çizme aşamasında olan e, genç arkadaşlarıma hararetle tavsiye edebileceğim bir kitap Ölü Ozanlar Derneği. Dediğim gibi çok kısa sürede okuyup bitirebileceğiniz, üzerinde de düşünebileceğiniz, hatta birkaç defa belli aralıklarla okuyabileceğiniz bir kitap. Ben çünkü defaatle okumuştum.
Şimdi size tanıtmadan önce şöyle bir elime aldığımda e, genelde kitapları aldığım tarihleri veyahut okuduğum tarihleri yazarım. E, on üç Şubat bin dokuz yüz doksan beş yazmışım arkadaşlar. Şurada da görülüyor gittiği üzere. Yani bayağıdır kütüphanemin e, temel taşlarından bir tanesi bu kitap. Size de tavsiye ediyorum. Okuduğunuzda bana da hak vereceksiniz diye düşünüyorum. Kitap okuduktan sonra filmi de tavsiye ediyorum. Filmi de izlerseniz iyice pekişmiş olur. Ama kitap mutlaka okunmalı. Tembellik yapıp filmi izlemeyin sadece arkadaşlar. Evet, ikinci kitabımızda Ölü Ozanlar Derneği dedik. Mutlaka okunması gereken kitaplarda. Kitapta ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın sevgili kitap dostları.